Açık cezaevi izinleri iki bin yirmi bir ne zaman bitiyor, son durum ne? C T E açık cezaevi izinleri ne zaman bitiyor, korona izni uzatılacak mı? Açık cezaevi izinleri önümüzdeki haftalarda sona erecek. Geri sayım başlarken pek çok vatandaş bu sürenin uzayıp uzamadığı konusunda araştırma yapıyor. Mahkum ve mahkum yakınları koronavirüs salgını sürecinde dokuz kez uzatılan izinlerin yeniden uzatılıp uzatılmayacağını merak ederken gözünü Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri tarafından gelecek açıklamaya çevirdi. Hal böyleyken, açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, son durum ne, izinler ne zaman bitiyor, uzatılacak mı, soruları yanıt aramaya başladı. Söz konusu tarihin yakınlaşması dolayısıyla araştırmalar da hız kazandı. Peki, C T E iki bin yirmi bir açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, son durum ne, izinler ne zaman bitiyor, uzatılacak mı? İşte detaylar. Yaklaşık altmış bin mahkum açık cezaevi izinleri ile ilgili son dakika açıklamalarını yakından takip ediyor. Yaklaşan tarihle beraber konuyla ilgili araştırmalar da hız kazandı. Bilindiği üzere izinlerin koronavirüs salgını sebebiyle tam dokuz kez uzatılmıştı. Hal böyleyken, açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, son durum ne, izinler ne zaman bitiyor, uzatılacak mı, soruları yanıt aramaya başladı. otuz bir Mayıs iki bin yirmiden bu yana dokuz kez uzatılan açık cezaevi izinleri yeni bir karar alınmazsa otuz Kasım'da sona eriyor. Açık cezaevi izinleri son durum ne? Uzatıldı mı? Başkan Erdoğan önderliğinde hafta başında toplanan kabinenin önemli gündem başlıklarından biri de açık cezaevlerinden izne gönderilen hükümlülerdi. Salgın başlangıcında yoğunluğu azaltmak için açık cezaevlerindeki hükümlüler, ilk olarak on beş Nisan'da izinli olarak evlerine gönderilmişti. otuz bir Mayıs iki bin yirmiden bu yana dokuz kez uzatılan açık cezaevi izinleri otuz Kasım'da sona eriyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.